Canına ne oldu?
Yol açıcı olabilirim. Hafif, hafif gaz yedim o yüzden.
Aa bak buralar da boş ha.
Ya şurada bir çukur var gibi.
Allah ölme.
Yo, bura bura çok tehlikeli. Yok yok yok.
Ben buraya geçiyorum.
Aa, ö- ö- önde biri var. Önde biri var.
Tamam. Yanına mı geleyim yoksa şey mi yapayım?
Ben buradayım. Sen ayrı ayrı takılırsan mesela şurası iyi mi? Senin için.
Tamam bir bakıyorum. Evet burası iyi.
Solunu kapat ama solunu kapatırsan daha iyi olur, tamam mı?
Tamam benim araba gidecek gibi.
Ay, V S S geldi bana ama nereden geldi? Bilmiyorum. Sağ, ha, sağdan sağdan. Tam sağmış, bana gelebiliyorsun Ahmet. Ee, şey tarafı hani bak.
Bakıyorum.
Şu nasıl işaretlesem ki?
Sisleri atıp geliyorum.
Tamam. Ee, altmış beş.
Benim aracı da patlatın da.
altmış beşte.
Allah! Ya yapma.
altmış beş.
Neredeydin? Aa, binerken mi?
Ee, soldan sıkıyorlardı, sağa geçtim. Yok soldan.
Furkan sendeyiz ha.
Oynuyor mu? Rushlıyorlar mı?
Yok yok duruyor. Cover atmışlar, bekliyorlar.
Yok uzakta.
Gelebiliyor musun sisleyip?
Ben sana gelebilir miyim Ersin?
Gelirsin gelirsin.
Sen Ersin'i alabilirsin. Ben oraya iki tane sis attım kanka. Patlamadan al. Beni boş ver.
Smoke'da ben salladım.
Açıkta durmak istemiyorum. Aa koşuyor bak koşuyor. Açıktan koşuyor. Bak şuraya geliyor. Ha vurdular vurdular. Gel gel. Gel vurdular. Sisin var mı? Başka?
Yok. Sıfır sıfır.
Gelsene gel gel sana sis vereyim. Şundan atsana bir tane. Bir tane at istersen.
Varsa
At bir tane at bir tane patlasın hemen. At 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 at. Şuranın arkasına geçeyim o zaman.
Aynen. Gel abi oraya.
Tekrar.
Gel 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 gel.
Tamam.
Tamam aldım beni. Sisleri bıraksana.
Şu, şu Toki'ye göstermeyin kanka, olur mu?
Bırakacağım. Bırakacağım.
Ahmet'e atayım, sen de Ahmet'e git bu sefer araçla. Olur mu?
İkisi sana bıraktım.
Bırak.
Ee, Ersin sen de şu adamı alabilirsin. Duvarın dibinde duruyor. Ama görebiliyor musun?
Abi.
Ee, şu an yok, sisten göremiyorum. Canım basacağım.
Tamam.
Acil gitmen lazım. Bak burada buggy var. Furkan ben de sizi koruyayım buradan.
Pardon. Çok pardon. Ama onu yapmam lazım.
Sorun yok. Sorun yok.
Kanka tam arkama geç. Bak hem kaldırırken de adıma bak, solda yerde yatıyor, gördün mü? Sen ona vurabilirsin kalkınca.
Yok. Hiç görmüyorum.
Ee, göstersem vurur mu beni? Sürünüyor aslında ya. Ş- Şeye bak, yirmiye bak kanka.
yirmi. Aa gördüm.
Gördün mü bak?
Gördüm.
Şurada.
Beraber sürelim.
Canımı bir doldurayım. Kalktı.
Ev alanda mı hala?
Ya düşüremedim onu.
Sağ Toki alanda. Kanka üç isim var. Ne yapalım?
Ben bir yöne attım. Bir tık koşacağım da.
İstersen arabaları sisleyip de gidebiliriz.
Ben ikisini de
Duvarın dibinde mi?
Yo geçti. Ben onu düşüremedim ya.
dedim. İçeri girdi.
Bir sis daha atsam şuraya var ya.
Ölmüş olabilir.
Çok güzel olur ha beyler. Bir sis var mı şuraya?
Valla
Kanka yüz metre bana orası yetişmez. Ben direkt önüne geçeyim senin. Olmaz mı?
Tamam ben kalkan attım. Sorun yok. Kalkandayım. Beyler şurası güzel mi? Bir kişi.
tepe var.
Abi
Şu arkadaki canı çok az.
Bir saniye kitleyim.
El bombası ya da molotof öldürür.
Yaklaş. Aynen.
Duvar arkası mı?
Duvar arkası.
Şu, şu kalkanın arkasında.
Kalkanın arkası. Bir tane deniyorum.
Ah be, atamadım ya.
O da deniyor. Solumuz
Molotof
Sis
var mı?
bomba attı.
atıyor. Sis atıyor. Aynen.
Bak şurada da var bir tane.
Sol olabilir.
Hadi.
Furkan sol olur. Ve alan bizde.
Aga be ben geldim.
İstersen aa, söylüyorum.
Kanka ben çıktı. Sol, soldaki sise çıktı. Sizin soldaki. iki kişi. Sol sis.
Abi da, diğer adam nerede?
Hiçbir şey görmüyorum.
Şurada. Biraz daha ileride. Şurada. Heh, ikisi de orada. Yerde yatıyorlar şu an.
Senin pinin gözükmüyor bende ya.
Bir daha şöyle çok atayım mı?
Tamam.
Of ya.
Sağdan geliyor. İkiler Ersin. Smoke içi yattı galiba.
Yattı önüme.
Mol aynen. Tam mol attığın yerde.
Ha sol. Sol açık. Bitti mi?
Low, low ground'dayım, görmüyorum.
Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Abi diğer adam nerede?
Üçüncü mü?
Evet, bir kişi yok.